Bu esnada hükümet gayrete gelmiş, İttihatçıları hapsedeceklermiş. İttihatçılar derhal haber almışlar, her biri bir köşeye girmiş. Selanik mebusu Rahmi bana hastaneye geldi. Doğru mu diye sordu. Haberim yoktu. Gidip öğrendim. Doğru imiş. Söyledim, saklandı. Ben Rahmi'ye bu iyiliği ettim ama Rahmi sonra Bab-ı Ali'yi basacakları vakit bana haber vermedi. Doktor Bahattin Şakir kaçmış, fakültedeki morg müdürlüğü münhal kalmıştı. Burayı istedim. Morg müdürü tayin olundum ve işe başladım. Diyordum ki başımıza bir felaket gelmezse bu memuriyette kalırım, hekimlik ederim. Başka bir şey istemem. Halaskar zabitlerinden Yusuf Rasih hepsine tahakküm etmiş, kendisini bu işin mürettibi ve başı gibi gösterip kabineye yutturmuş. Polis müdürü tayin edilmiş idi. Bu adam Erkan-ı Harp Miralayı ve Gürcü idi. Jackson Sarası denen bir saraya müptela bir adamdı. Hekimler saralıların nasıl sersem olduğunu bilirler. Bu da öyle sersemdi. Fakat azameti müthişti. Bu tevkif işini ağzına burnuna bulaştırmış. Hemen de hiçbir İttihatçıyı ele geçirememişti. Çoktan beri Talat ve Enver, Nazım Paşa'yı ele almışlar, ahbap olmuşlardı. Paşa Enver'i yanına almış, terfi de ettirmiş. Bunlar aletleri olan Mısırlı Prens Said Halim'i de Nazım Paşa'ya musallat etmişlerdi. Halim Nazım'ı her gün Sörküldoryan'ı yemeğe çağırıyordu. Nazım'ın keyfi yolundaydı. Bu halinden muhalifler telaşa düşmüşlerdi. Onu ikaz için arkadaşlar beni yolladılar. Harbiye nezaretine gidip gördüm. Dedim ki, Paşa, bütün arkadaşlar telaş içinde. Beni size yolladılar. Niye dedi? Cevap verdim. Siz Enver'e çok hüsnü muamele ediyorsunuz. Sizi aldatıyor diyorlar. Halt etmişler. Enver'e ben namusu askerisi üzerine bir daha politika ile uğraşmayacağına dair söz verdirdim. O mesele bitti dedi. Peki Said Halim'e dedim. Oo, bu benim eski dostum. Artık dostlarla da mı konuşmayayım dedi. Peki paşa, Talat'a ne diyeceksiniz dedim. Onu söyleyenler gelsinler de Talat bana nasıl dalkavukluk ediyor görsünler. Her gün elimi öpüyor, mesele yoktur dedi. Şu zavallı adamın bu kadar yüksek safderunluğuna şaştım ve dedim ki, Paşa sen bunlara inanıyorsun ha? Enver'in sözü boştur. Talat bugün senin elini öper fakat yarın da ayağıyla başına vurur. Höf, martaval dedi. Bu söz onun nakaratıydı. Nazım'ı yıllardan beri tanırdım. Her konuşuşunda bu nakaratı unutmazdı. Yine söyledi. Şişman, güzel yüzlü, hoş sohbet bir adamdı. Ufak bir kiraz çubukla sigara içerdi. O kadar çok sigara içerdi ki böylesini görmedim desem caizdir. Sigara dibine kadar yanar, insan çubukla tutuştu zanneder. İzmaritinde yeni sigara yakıp çubuğa takar. Çubuk daima ağzındaydı. Sabahtan akşama kadar bir saniye düşmezdi. İşte bu çubuk dudağının bir köşesindeyken bu nakaratını bol bol söylerdi. Yine öyleydi. Biraz takaza yapmak istedim. Paşa size ne diyorlar biliyor musunuz dedim. Ne dedi ve dikkat etti.
Bahçeye girmiş diyorlar. Bok yemişler dedi. Bahçeye girmek, bahçeden tabirleri onun icadıydı. Biri İttihat Cemiyeti'ne girse bahçeye girmiş, İttihatçılara İttihatçı demez bahçıvan derdi. Hatta benim Cemiyet-i Hafiye hapisliğinden çıkınca mecliste onlara hücum etmediğime kızmış, bana köprüde rast gelmiş, ne o, yoksa sen de mi bahçeye girdin demişti. Halbuki sıhhatim rahnedar olmuş, halim yoktu. Ordu Çatalca'ya çekildiği vakit başıma gelen bir vakayı zikretmekten kendimi alamıyorum. Hastanede pek meşguldüm. İnsanlar tuhaftır derim ya, pek tuhaf, haris ve haksız mahluklardır. Birkaç gün sonra Kerim Sebati hastaneye geldi, hüsnü suretle karşıladım. Meğerse silah altına alınıp ordunun cerrahi müşaviri tayin edilmiş, Lüleburgaz'a gönderilmiş. Ordu Çatalca'ya gelince kendi kendine vazifesini terk edip Haydarpaşa'ya hastaneye gelmiş imiş. Halbuki ne harp ne de onun ordudaki vazifesi bitmiş değildi. Bana bunlardan bahsetti ve hastaneyi kendisine terk etmemi söyledi. Dedim ki, beni buraya resmen tayin ettiler. Sizin vazifeniz de orduda. Bana yarın emir getirirsiniz, siz işe başlayın. Ben derhal giderim. Gitti, 2 gün sonra bir daha geldi. Emir yok. Gitti, bir müddet kayboldu. Bir müddet sonra bir gün ben yokken gelmiş, vizite yapmış. Tabii herkes aletlerini, işlerini kendine göre tanzim eder. Ben de alet dolabını bana göre kolay bir yere koydurmuş idim. Gece ekseriye alet odasının karşısındaki odada yatıyordum. Evimi boş bırakmıştım. Dolabın yerini değiştirmiştim. Hastaneye geldim, meseleyi öğrendim. Canım sıkıldı. Bu ayıp. Meslektaş arasında terbiyesizlik, kabalıktır. Hem de Kerim bu işte haksız idi. Tıp aleminde en ziyade çektiklerim operatörlerdendir. Rekabet hissi. Aldırmadım. Bir gün sonra yine gelmiş, vizite yapmış. Bir hasta vardı. Dizinin arkasından pare yemiş. Gayet sıkı bir pansumanla bize gelmişti. Pansumanı da kopuyordu. Yara yeri birçok şeryan, verit ve asabın geçtiği bir yerdi. Bunlardan birinin kesilmiş olması muhtemeldi. Pansumanı kaldırmak tehlikeliydi. Kan boşanabilirdi. Pansumanın sıkı yapılmış olması da bunu gösteriyordu. Avrupa'daki gibi sevk edilen yaralının ahvalini gösterir bir fiş de yaralının boynunda yoktu. Fakat kopmuş pansumanı değiştirmek zaruriydi. Kan gelmesi ihtimaline mebni lazım gelen aletleri hazırlattım. Yavaş yavaş pansumanı kaldırdım. Kan gelmedi, memnun oldum. Demek bir şerya veya verit kesilmemişti. Yahut kesilmiş ise bile bir hematom tıkamış, kapanmak üzeredir. Yeni pansuman yaptım. Böyle hastaların dizi bükülür. Cerrahide kaide yaralı kol ve ayak bükük bırakılmaz, doğrultulur. Çünkü yara bükük halde iyi olursa uzuv bükük kalır. Yeni bir ameliyeye ihtiyaç hisseder. Ben ihtiyat edip doğrultmadım. Doğrultursam belki kan gelir, bir hafta daha kalsın da o yarası iyi olur, o vakit ayağı doğrulturum dedimdi. Kerim Sebati bunu gördü. Adam bende kusur da arıyormuş. O, bu cahilliktir. Pansuman düz ayağa konur der, Kerim de gururla gider. Kerim'in en büyük hasleti Fransızların brut dedikleridir. Sert, geçimsiz, vahşi, kaba bir adamdı. Bu hasleti sade sosyal ve muaşeret hayatında değil, tıbbi vazifesinde, sanatına ait işler ve ameliyatta da tamamıyla vardı.
Bu dize de olanca brütlüğünü tatbik etmişti. O gitmiş, 5 dakika sonra pansuman kana boyanmış, yatağa kan pıhtıları dolmuş, hasta aman demiş. Alman şuvester koşmuş, hekim yok. Şaşırmış. Derken ben çıka geldim. Şuvester aman dedi, anlattı. Bu şuvester ben Gülhane'de Profesör Witting'in muavini iken ameliyathaneyi idare eden şuvester idi. İyi tanışıyorduk. Zavallı Kerim'in brütlüğünden şikayet ediyordu. Derhal kannat-ı mabeniye üzerinde şiryanı fahziye parmağımla tazyik yaptım. Durdu. Böylece hastayı ameliyathaneye naklettirdim. Soyunmaya, ellerimi yıkamaya da vakit yok. Kan fışkırıyor. Tazyiki başkasına yaptırıp Hünter kanalında şiryanı rapt ettim. Tazyiki kaldırttım, kan durdu. Memnun oldum. Hastanın hem de vatan uğrunda yaralanmış birinin hayatı kurtuldu. Yaralı hem de pos bıyıklı, güzel, arslan gibi bir delikanlıydı. 4 gün sonra pansumanı kaldırdım. Yine kan boşandı. Bu sefer müselsel iskarpanın zirvesinde bağladım. Yine durdu. 4 gün sonra yine pansumanı kaldırdım, yine kan boşandı. Bu sefer müselsel iskarpanın kaidesinde ve şirvan-ı fahzi munzamın altından bağladım. Yine durdu. 2 gün sonra yine pansumanı açtım, yine kan boşandı, şaşırdım. Bu olmaz bir işti. Adamcağızın şiryanlarında bir anomali olması lazımdı. Bu sefer bağlayacak şey de yok. Orada şiryan-ı fahzinin mühim bir şubesi vardır. Şimdi onu veya onun üstünden şiryan-ı fahziyi bağlasam ayak kangren olacak. Bitirden başka çare yoktu. Zavallının hayatını kurtarmak için sapasağlam ayağını hemen dibinden kesip attım. Diktim, kan durdu ama koca bir ayağı brütün yüzünden kesmek bana pek ağır geldi. Zavallının talihine acıdım. Pek kansızdı. Tevfik Recep'e rica ettim, kanını muayene etti ve dedi ki, bu kadar fazla anemi henüz görmedim. Sınai serum şırınga ettim ama 3-4 gün sonra zavallı adam fakrüddemden öldü. Çünkü daha harp yerinde çok kan kaybettiği şüphesizdir. Sonra da kaybetti. Bu Kerim'in hesabına büyük bir cehalet, hatta cinayet idi. Zaten bana tecavüzünü zorla hazmediyordum. Bu vak'a beni galeyana getirdi. Ayağı teşrih marazı muallimi Hamdi Bey'e verdim, anlattım. Bunda bir sır var, hayretteyim. Şunu teşrih edip şereyanlarını tetkik et diye rica ettim. Rapt yerinde şiryanlara bakmış, rabıtlar kusursuz yapılmış dedi. Ancak şiryanların seyrine dair çalışıp malumat vermesi lazımdı. Bu da zamana muhtaçtı. Bir müddet sonra hapse, oradan hudut haricine gittik. Bu muamma hallolunmadı. Hala merak ederim. Bu vakadan bir iki gün sonra yanında bir adamla Kerim geldi. Odama girdi oturdu. Suratı gergindi. Zaten suratsızdır ama şimdi büsbütün başkalaşmıştı. Dedi ki, burası benim kliniğimdir. Alet dolabının yerini değiştirmek senin hakkın mı? Buradan git. Ben işe başlayacağım. Evvelce size söyledim. Emri getirdiniz mi dedim. Ben emir memir bilmiyorum dedi.
Askerim, hakikaten memur edildiğim yeri emirsiz nasıl terk ederim? Dedim, hastaya yaptığın marifeti gördün mü? Cevap vermedi. Beni tehdide başladı. Nihayet döverim dedi. Tepem attı. Ayağa kalktım, kapının yanına gittim. Anahtar kapının iç tarafında üstündeydi. Çevirip kilitledim. Anahtarı cebime koydum. Pantolonumun cebinde revolverim vardı. Yokladım yerinde. Dedim ki, sen böyle alışmışsın. Huysuz, kötü, haris bir adamsın. Mektepte arkadaşlarını döverdin. Bunu Gülhane'de de doktor binbaşı iken yaptın. Fakültede de yapıyorsun. Bak ben onlar gibi değilim. Ölümden kaç defa geçmiş, hapislere girmiş pervasız biriyim. Bu herkesçe malum. Beni dövemezsen namussuz adamsın. Hadi kalk, bir adım at, işini bitireyim. Korktu, yerinden kalkmadı. Öteki adam da pek telaş etti. Önümde durdu, yalvardı. Dedim, haydi defol. Bir daha ben gidinceye kadar buraya ayak basma. Hakikaten benim onun yerine yerleşmek aklıma bile gelmemişti. Kös kös çıkıp gitti. Bir daha da gelmedi. Gözüm dönmüştü. İnsan hayvan gibidir diye daima söylüyorum ya, herif bir laf söyleseydi elimden kaza çıkacaktı. Hiç kabahatsiz, vazifeme devam yüzünden katil olmama ramak kalmıştı. Ben artık Bab-ı Ali'ye de uğramıyorum. Arkadaşları da gördüğüm yok. Kendi işimizde, halimizde ve korku içinde akıbete muntazırız. Akşam yemeğini Tokatlıyan'da yiyorum. Bazı bildiklere tesadüf ediyorum. Bu esnada İttihatçıların Bab-ı Ali'yi basmak üzere hazırlandıklarını haber aldım. Birkaç arkadaşı buldum, söyledim. Tabii telaş ettik. Dediler ki Nazım Paşa'ya gidip ikaz edelim, tedbir alsın. Siz hemen bu akşam gidiniz dedim. Ben gitmedim. Benim artık Paşa'da hiç ümidim yoktu. Gittiler geldiler. Nazım Paşa demiş, pöf, martavaldır. Ötekiler, etme paşa bu ciddidir. Nazım, keşke puşlar yapsalar da bu iş için yeni taburu hazırladım. İşlerini bitiriversem demiş. Dedim ki buna inanıp rahat olmayın. Ben bir de Kamil Paşa'ya gideyim. Evine gittim. Eskiden beni her gidişimde bekletmeden yanına alan, ben gitmesem haber yollayıp çağıran bu adam beni yarım saat bekletti. Benim de tuhaftır hiç sevmediğim şey beklemektir. Bu sebepten hükümet dairelerinde eshab-ı mesalih gibi iş görmeye asla gitmem. Başkasını yollarım. Kızdım. Gideceğim fakat mesele mühim ve hayatımız mevzu bahis. Bekledim. Gün görmüş pir-i fani sofaya çıktı. Ben de sofada asabi volta vuruyordum. Ne var dedi. Dedim mühimdir. Kimse olmasın anlatayım. Peki dedi. Ayakta anlattım. Bab-ı Ali'yi basacaklar. Sizi kesecekler. Lakırdı bile söylemedi. Elini kaldırıp işaretle saçma benim işim var. İngiliz sefirine gidiyorum dedi, yürüdü. Hakikaten arabası hazırlanmış bekliyordu. Canım ağzıma geldi. Kolundan tuttum, durdurdum. Dedim ki etme paşa, iş ciddidir. Boş, boş dedi. Dedim ki sonra pişman olursunuz. Benim dediğim çıkar. Hani meşrutiyetin iptidasında da yine bu evde size düşeceğinizi söyledim. İnanmadınız ve düştünüzdü.
Bu seferki şakaya gelmez. Kellemiz mevzu bahs. Etme. Cevap bile vermedi. Yürüdü gitti. Ben de ağız dolusu küfürle çıktım. Gidiyorum ve acı acı düşünüyordum. Bu ahmakları nereden başımıza getirdik? Kellemizi giderecekler. Çare o da yok. Böyle düşüne düşüne yaya olarak kestirme yollardan ta Saraçhane başından köprüye geldim, geçtim. Karaköy'den gidiyorum. Bugünkü gibi hatırımda. Sultan Reşad'ın cevahirci başısı bir Rum vardı. Onun dükkanı önündeydim. Karşıdan maliye memurlarından ve sonra Maarif ve Evkaf nazırı olmuş olan Raşit Bey beni görmüş, seslenerek süratle yanıma geldi. Yahu uyku mu uyuyorsunuz? İttihatçılar Baba Ali'yi basacak dedi. Raşit Bey'e çok itimadım vardır. Çok zeki, malumatlı, muhakemesi mantığı yerinde, uzağa görür bir adamdı. O da söyledikten sonra şüphe yok demekti. Zaten vefada bir hanede bir müddettir İttihatçıların kodamanları Baba Ali'yi basmaya karar veriyorlardı. Fethi buna şiddetle mani olmaya çalışıyordu. Bu yayılmış bir havadisti. Hatta Baba Ali telgraf tellerini keseceklerini bile haber almıştım. Ne diyeyim, kekeledim. Nazım ve Kamil paşaların cevaplarını söylemek alemi ümitsizliğe vermekti. İttihatçıların kulağına giderse o da onlara cesaret olurdu. Nihayet ben de işittim ama öyle bir şey yokmuş dedim. Ya öyleyse iyi dedi. Müteselli bir tavır alıp gitti. Hale bak, ne yapalım? Çare yok. İnsan bazen böyle bile bile kuyuya düşer. Sonra haber alıyorum ki Kamil Paşa'ya o esnada başkaları da söylemiştir. Hepsine bana dediği gibi demiş imiş. Arası 3 gün geçti, bir akşam üzeri İkdam gazetesindeydim. Oraya şair Yahya Kemal geldi. Baba Ali'nin önünde bir kalabalık var dedim. Hemen koştum, Sadaret kapısının karşısındaki köşeye çıktım. Oraya kadar dolmuş bir sürü kalabalık. İçlerinde İttihatçılar var. Çoğu dönmeler. Cemal Paşa'ya da İkdam'dan çıkar çıkmaz rast geldim. O kenarda duruyor. İşin göbeğine girmemiş. O beni, ben onu gördük ve dikkatli bakıştık. Kalabalık merdivenleri istila etti. İçeri dalıyorlar. Tıpkı Darülfünun talebesi vakası gibi. Vükela içtima halinde. Sadaret odası altında bir müfreze muhafız asker var. Bu ne oldu diye bakıyorum. Nazım'ın 5 taburum var sözünü de hatırlıyorum. İntizar ediyorum. Benim bir şey yapacak halim yok. Bir de baktım odanın altındaki asker çıktı. Fakat hücum edip dağıtacak yerde alarkada caminin hizalarında top halinde durdu. Zabitleri de önlerinde durdu. Öyle duruyorlar. Anladım ki zabit onları kullanmıyor, vazifesini yapmıyor. Bilakis men için önlerinde durmuş. Yokuştan yukarıdan doğru Enver, fesi elinde Talat gelip içeri dalmışlardı. Gördüm, iş işten geçti. Şimdi kaçıp can kurtarmalı. Hemen arka sokaklardan Beyoğlu'na geçtim. Bizim Altunoğlu Nikolaki'nin evine saklandım. Oradan bir ecnebi gemisine atlayacağım.
Neticeyi merak ediyorum. 2 saat sonra oraya bir Rum geldi, vakayı anlattı. Nazım Paşa isyanı bastırdı dedi. Memnun oldum ama ya yanlış ise? Diğerleri de beni tatmin ettiler. Ben yine tereddüt içindeydim. Fakat bir müddettir 17 yaşlarında sarışın pek güzel bir Türk kızı ile münasebetteydim. Bir meşhur avukatın kızıydı. Bilmem nasıl eder, ailesini iğfal edip bana gelir, bazen gece dahi kalırdı. O akşam da gelecekti. Bu içimi yiyordu. Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig'inde diyor ki, nice kadınlar, nice şanlı er yiğitleri kara toprak altına sokmuşlardır. Çok doğru. Böyle nice adi ve nice tarihi vakalar vardır. Erkekler kadın yüzünden en büyük felaketlere uğramışlardır. Kadın erkeğin en müthiş belasıdır. Bizi de çekti. Giderim dedim. Yani duramadım. Ben bendeki volantenin salabetine daima mağrur idim. Gör işte, bu sefer bu kadın işinde kendimizi zapt edemedik. İhtiyatla gittim, eve girdim, baktım kız beni bekliyor. Sevindim, derken kapı çalındı, henüz yarım saat olmamıştı. 3-5 kişi. Hadi polis müdürlüğüne dediler. İşin hakikati şimdi iyice anlaşıldı. Demek İttihatçılar mevkiye geçmişler. Bir araba ile Babıali'den doğru gidiyoruz. Baktım Babıali'de kimse yok. Sade mermerler yıkanıyor. Ha, kanlar temizleniyor. Kan akmış. Meğerse Babıali'yi basarken bizim eve de 5-10 kişiden mürekkep bir müfreze yollamışlar imiş. Polis müdüriyetinde beni bir odaya soktular. Sabaha kadar birer ikişer arkadaşlar geldi. Ali Kemal de geldi. Bizi oradan Bekir Ağa bölüğüne tıktılar. Sonradan öğreniyorum. Talat, Enver ve emsali içeriye dalmışlar, kabine korkmuş, sade Nazım Paşa kahramanlık etmiş, çıkıp önlerine durmuş. Dağılın demiş. Enver'i görmüş, ya Enver böyle mi yapacaktın? Hani namusun üzerine söz verdindi. Yüzbaşı Mustafa Fevzi bir kurşun sıkmış, diğerleri de sıkmışlar. Nazım Paşa ve yaveri Kıbrıslı Tevfik yıkılıp ölmüşler. Derken Kamil Paşa'nın yaveri olan Yüzbaşı Nafiz mukabele etmiş. Mustafa Fevzi'yi vurmuş, onu da vurmuşlar. Kabinenin içtima salonuna girmişler. Bu esnada Şeyhülislam Cemalettin kaçıp abdesthaneye saklanmış. Kamil Paşa bunağı odasına kapanmış. Kamil Paşa'yı bulmuşlar. İstifanı yaz demişler. Canıma dokunmayın deyip yazmış. Enver istifanameyi alıp padişaha gitmiş, yeni kabinenin iradesini almış. Eski kabine erkanının bir kısmını alıp İstanbul muhafızlığına hapsetmişler. Cemal İstanbul muhafızı tayin edilmiş. Binası şimdiki Türk Ocağı'dır. Dahiliye Nazırı Reşit, korkusundan asabi bir hale uğramış, bu binada 3 gün 3 gece bir düziye kusmuş.
Vakadan bir müddet evvel Nazım Paşa, Rosimbol Hüsnü'ye kızmış, onu merkez taburu kumandanlığından kaldırmıştı. Anlaşılıyordu ki bu Enver'in, Talat'ın entrikasıydı. Ondan tabii korkuyorlardı. Darülfünun talebesi işini o bastırmıştı. Evvela onu kaldırttılar. Hüsnü olsaydı bunu da bastırırdı. Yine sonra öğrendim, Enver ne yapıp yapıp Nazım'ı ifade etmiş, Babıali'deki muhafız bölüğü zabitini de kaldırtıp yerine kendi komitecilerinden birini tayin ettirmiş imiş. Benim gözümle gördüğüm vak'a da zaten bunu izah eder. İşte Nazım ne gafil insan idi. Hey millet, nelerle idare olundun. Fakat gafletinin cezasını kendi kanı ile ödedi. Ama biz de hapisteyiz. Ne olacağız meçhul. Bu kadar emeklerimiz de 5 dakikada gitti. Benim vaktiyle kendisine söylediğim şeyler oldu. Hatta sonradan işittiğime göre Nazım yıkılınca Talat ayağıyla kafasına vurmuş. Bir kurşun da o sıkmış. Bilmem ne derece doğrudur.